Çok değerli misafirler, ben Deniz Karadeniz Kemancı Şov, Miraç Çakmakçı, herkes hoş geldinler. Gelin ve damat bey ömür boyu mutluluklar temenni ediyoruz. Ordu Balıkesir usulü kuvvetli yeni bir alkış alalım bakalım, alkışları görelim. Evet, güzel bir yerdeyiz, Gökkuşağı Düğün Salonu'ndayız. Düğünden düğüne gidiyoruz, evlenen evlenene, bekarları evlendirmeye devam. Neslihan gelin hanım, değil mi? Evet. Daha önce bayağı bir zaman oldu söylemişti bana. Günler çabuk geçiyor tabii. Buradan da başka düğüne geçeceğiz. Nerede ordulu hemşerilerimiz nerede? Bir alkış görelim bakalım ya. Geçen Ordu'daydık. Çatal Pınar'da orada güzel bir düğüne gittik gene. Balıkesirleri de görelim. Ve Balıkesirleri, evet damat nerede? Enişte nerede damat bey? Evet, enişteyi de horon alacağız değil mi? Hamsi muhlama yemiş illa ki değil mi? Değil mi? Evet, sözü fazla uzatmıyoruz. Evet, enişteye bir alkış gelsin bakalım damat beye. Maşallah ikisi de birbirine yakışmış, mutluluklara daim olsun diyoruz. Bir de balık, Balıkesir'de düğün olacak anladığım kadarıyla değil mi? Evet. Hadi bakalım. Önce bir ağır gidelim. Herkesi piste bekliyoruz. Tüm davetleri. Hadi bakalım. Hadi bakalım kızlar, erkekler. Hadi bakalım tüm davetlileri piste bekliyoruz. Oturmak yok. Gelin hanımın annesi, babası, damat beyin annesi, babası, tüm davetliler. Hadi bakalım. Bu mutlu günlerinde piste bekliyorum. Bir sen söyle bir de ben bir sen söyle bir alalım ahumuzu, alalım ahumuzu. Helal olsun damat beye kuvvetli bir alkış enişte. Fadime lanayş, Fadime lanayş, çeksin günahımızı, çeksin günahımızı.
Ordu'dan geliyorum, dağları yaşayırım. Balıkesir'den geliyorum, dağları yaşay. On dört mermisi patladı patlay. On dört mermisi patladı patlay. Aham ben geli, aham ben geli. Aç bana kollarını, sar bana kollarını. Damat Bey'e helal olsun. Gökkuşağı Düğün Salonu Eyüp Yılmaz. Selamlar. Şöyle bakalım, gel bakalım Eyüp Horon. Yanıyor Tuzla İçmeler yanı. Hey atla mahor, niye atla mahor, nasıl dur bilmem onu, nasıl dur bilmem onu. Vardı bir topak, vardı bir topak, ondan o verdim onu, ondan o verdim onu. Dağları yaşaydı, kırlarda koşay, dağları yaşay, kırlarda koşay. Aham ben geli, aham ben geli, aç bana kollar, sar bana kollarını. Bravo! Başında kara puşu oldur güvercin kuş, başında kara puşu oldur güvercin kuş. Başkaları yağlamaz budur damatın iş, başkaları yağlamaz budur gelinin iş. Dağdağın aynasıdır dumanında uyasın, dağdağın aynası dumanında uyasın. Ordunun güzel başımın belasıdır, Balıkesir güzelleri başımın belasıdır. Sevdaya akiyeme sevdalılar vermeye, sevdaya akiyeme sevdalılar verme. Ayırma sevenleri yalan dünyaya dönmez. Sevenler yay yalan dünyaya dönmez. Dağdağın aynası dumanında uyasın, dağdağın aynası dumanında uyasın. Karadeniz güzeli başımın belasıdır, Karadeniz güzeli başımın belasıdır. Evet, işte horon geliyor, tekneye geçiyoruz. Hadi bakalım, bozmuyoruz.